O askerî bir dahiydi. Bağımsızlık sevdalısıydı. Ülkesini ve milletini iyi tanıyan bir asker ve komutandı. Atatürk, Türk olmakla gurur duyuyor. Böyle bir liderdi ve gerçek bir devlet adamıydı. Anılarında diğer devlet başkanları, krallar, bakanlarla görüşmeleri var. Ama dikkat ederseniz hakikaten orada da bir lider, yani böyle görüşmesi. Gidip de hiçbir yalakalık yapmadı. Anlatırlar, bir tanesi gelmiş bir şey, yani olmayacak bir şey istemiş, o da gitmiş müsaade istemiş, çizmelerini giymiş gelmiş. <laughs> Böyle yani hal sahibi bir insan. Yani herkesin anlayacağı dilden konuşuyor. Yeni dostluklar kurmasına rağmen Türk devleti ve milletini en üst seviyede tutacak ilişkiler oluşturmuştur. Gençlerin geleceğini teminat altına aldı. Ve Türk toplumunda kadını kazandı, öne çıkardı. Şimdi hanımlar, size çok büyük işler düşüyor. Anlaşıldı mı? Ne yapacaksınız? Siz de Atatürk'ün evlatlarısınız, çalışacaksınız. Ya burada bir şey vardı, onu arıyorum da. Ha, burada. Arkadaşlar, Atatürk evlatlık dediğimiz çocukların yetişmesine çok ama çok dikkat ederdi. Abdurrahim Tunçak, Ülkü Adatepe, Afet İnan, Rukiye Erkin, Nebile Hanım, Afife Hanım, Zehra Hanım, Bülent Hanım, Sabiha Gökçen. Bütün bunları yetiştiren Mustafa Kemal Atatürk'tür. Allah rahmet eylesin. Allah şefaatinden ayırmasın. Biz biraz daha konuşursak uçağı kaçıracağız. Herhalde ne kadar, 2 saate yakın bir zaman oldu. Evet arkadaşlar, biz merhum Mustafa Kemal Atatürk'ün Etrafında bir ve beraber olur. Devletimize sahip çıkmak istersek, milletin yönetimine sahip çıkmak istersek, yeminle konuşuyorum, en güzel şekilde bu işi biz yaparız. Bizim dışımızda da kimse bu işi yapamaz. Zaten sağ olsun hiçbir şey bilmiyorlar. Biliyorlar mı? Yok.